Merhaba arkadaşlar. Malumunuz tüm dünyanın etkilendiği bir pandemi sürecinden geçmekteyiz. Bu süreçte çalışma hayatlarımız değişti. Ben de uzaktan eğitim süreciyle çalışmaktayım. Uzaktan eğitim süreci normal süreçlere göre daha fazla vakit ve emek isteyen bir süreç. Bu nedenle sizlerle uzun bir süredir eğitim videoları hazırlayamıyorum. Bu süreçte sıkça sizlerden ve yakın çevremden sorular gelmekte. Örneğin bu süreçte eğitim hayatım için ne yapmalıyım? Çocuğumun eğitim hayatı için ne yapmalıyım? Çocuğumu kreşe gönderemiyorum, ne yapmalıyım? Evden çalışıyorum, eğitimim için ne yapmalıyım? Gibi sorularla karşı karşıya kalıyorum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Alışkanlıklarımızın birçoğu değişecek. Bu pandemi süreci hayatımızdaki bazı değişim süreçlerini hızlandıracak. Bu değişim süreci ilk önce eğitim sürecinde yaşanacak. Eğitim sürecinin etkileriyle birlikte hayatımızdaki bazı meslekler yok olacak ve adını dahi duymadığımız yeni meslekler hayatımıza kalıcı olacak girecek. Bu değişim sürecini anlayabilmek için geçmişten günümüze kadar geçen sanayi devrimini anlamamız gerekmektedir. İnsanlık tarihine baktığımızda insanlık toplumlaşma eğilimindedir. Bu eğilim insanların günlük ihtiyaçlarını giderebilmek için kolektif birlikteliğe ihtiyaç duymasından kaynaklanmaktadır. Toplumsallaşmada en büyük etken coğrafya ve nüfus artışı olmuştur. Coğrafya koşullarına göre insanlık yerleşik hayatı seçmiştir ya da çetin coğrafya koşullarına dolayı göçebe hayatını seçmiştir. Bu iki hayat tarzında insanoğlunun temel yaşam kaynağı tarım veya hayvancılık olmuştur. Nüfusun artışıyla birlikte kaynaklar yetmemeye başlamıştır. Kaynak ihtiyacı insanoğlunu yeni arayışlara itmiştir. Bu arayışlar ile coğrafi keşifler yapılmış, neticesinde göçler hızlanmıştır. Fakat coğrafi keşifler nüfus artışı dünya genelinde hızlandırmıştır. Bu toplumsal değişimler teknolojik yenilikler ile hızlanmıştır. Endüstri 1.0 olarak isimlendirilen ilk sanayi devrimi 1800'lü yılların başında İngiltere'de buhar gücüyle çalışan dokuma tezgahlarının ihtiyacı ile başlamıştır. Endüstri 1.0'da aletle üretim yerine makinalı üretime geçilmiştir ve atölye tarzı üretimden fabrika üretimine geçilmiştir.
Endüstri 1.0'da kullanılan buhar gücüyle çalışan tezgahların yerini 1870'lerde görece daha küçük olan elektrik makineleri almaya başlamıştır. Henry Ford'un geliştirdiği üretim bandı tasarımı ile elektriğin seri üretimde kullanılmaya başlanması Endüstri 2.0 olarak isimlendirilen ikinci sanayi devriminin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Bu süreçte seri üretim artmıştır. Çelik üretiminde ve işlenmesinde yeni gelişmeler yaşanmıştır. Bu gelişme demir yollarının artmasını sağlamıştır. Bunun yanında fosil yakıtlarına dayalı teknolojilerin gelişmesiyle birlikte otomotiv sektöründe yeni gelişmeler yaşanmıştır. 1973'teki petrol krizi ve 1970'lerde programlanabilir makinelerin icadıyla birlikte üretimde mekanik ve elektronik teknolojiler yerini sayısal teknolojilere bırakmıştır. Bu süreç Endüstri 3.0 olarak isimlendirilen 3. sanayi devriminin başlangıcı olmuştur. Endüstri 3.0 sürecinde bilgisayar teknolojisi hızla gelişmiştir. Üretimde kalite faktörü ön plana çıkmıştır. Bilgisayar teknolojisinin gelişmesi internetin icadına yol açmıştır. İnternet ise haberleşme teknolojinin gelişmesini hızlandırmıştır. İnternet hayatımıza son hızla yerleşmiştir. İnternet hayatımızın vazgeçilmezi haline gelmiştir. Hatta Z kuşağının hayatının merkezine oturmuştur. Günümüzde eski kuşakların teknoloji olarak gördükleri Z kuşağı için hayatın merkezini oluşturmaktadır. Bu süreç yeni tüketici alışkanlıklarını geliştirdi. Tüketici istediği ürüne zamanında kaliteli ve ucuz bir şekilde ulaşmayı istemektedir. İnternet teknolojisindeki gelişmenin etkileri olarak sosyal ağların gelişmesi ve hızlı tüketim alışkanlıklarının artışı olarak sayabiliriz. Bu süreç hızla devam etmektedir. 1990'ların sonu ve 2000'lerin başlangıcından günümüze kadar Endüstri 4.0 süreci olarak tanımlanan 4. sanayi devrimi yaşanmaktadır. Endüstri 4.0 internet aracılığı ile birbirleriyle haberleşen, elde ettikleri veriyi yapay zeka teknolojiyle işleyen üretim süreçlerini tanımlamaktadır. Endüstri 4.0 kavramı 2016'da Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nun ana konusu olmuştur. İlk Endüstri 4.0 uygulaması Alman Yapay Zeka Araştırma Merkezi öncülüğünde Kaiserslautern şehrinde oluşturulan küçük bir akıllı fabrikada gerçekleştirilmiştir.
Geçmişten günümüze kadar geçen sanayi devrimini açıkladıktan sonra gelelim günümüze. Uzaktan eğitim, online alışveriş, internet bankacılığı, e-devlet gibi kavramlar hayatımıza hızla girdi. Bu süreç içerisinde Z kuşağının doğduğu günden beri bildiği ve eski kuşakların mesafeli durduğu bazı alışkanlıklar yaşantımızda yer almaya başladı. Bu alışkanlıklar geçici gibi görünse de birçok alışkanlık kalıcı olacaktır. Bu kalıcı olacak alışkanlıkların çoğu eğitimde yaşanacaktır. Yaşanacak olan eğitim süreçlerine hızlı bir şekilde adapte olup eğitimde geri kalmamalıyız. Bu süreç sonunda en çok aranan meslekler şunlar olacaktır. İlki öğretmenlik. Neden öğretmenlik? Uzaktan eğitim sürecinin takibinde, organizasyonunda öğretmenlere ihtiyaç duyulmaktadır yoğun bir şekilde. Burada püf nokta şu, öğretmenlik mesleğinde teknolojiyi takip eden, teknolojiye ayak uyduran, yeni neslin isteklerini analiz edip sentezleyip bunu eğitim müfredatına uygulayan öğretmenler kalıcı olacaktır. Diğer bir meslek ise genetik uzmanlığı olacaktır. Malumunuz yeni ilaçların ve aşı süreçlerinin geliştirilmesinde genetik bilimine haddinden fazla ihtiyaç duyulmakta. Diğer bir uzmanlık alanı ise yapay zeka olacaktır. Yapay zeka bu internet tabanlı teknolojilerin gelişmesinde öğrenmenin hızlanmasını sağlamaktadır. Diğer bir uzmanlık alanı ise makine öğrenmesi olacaktır. Bir diğeri büyük veri uzmanı, yani Big Data olarak isimlendirilen teknolojinin uzmanı. Diğeri network uzmanı, siber güvenlik uzmanı, IOT uzmanı, CPS uzmanı, dijital dönüşüm uzmanı gibi bu meslekleri sıralayabiliriz. Bunlar bu mesleklerin çevresinde birçok yan meslekler hayatımıza girecektir. Hatta şu anda adını duymadığımız birçok meslek hızlı bir şekilde hayatımızın içerisine girmektedir. Gelelim asıl sorumuza. Bilişim teknolojisinde bu süreci yakalayabilmek için ne yapmalıyız? Burada naçizane size birkaç önerim olacaktır. Bu süreçler içerisinde uzaktan eğitim faaliyetleriyle bu mesleki gelişiminize katkıda bulunabilirsiniz.
Teknolojik gelişmeler çok hızlı olmakta ve aynı süreçte eskimekte. Gelişme bir öncekinin üzerine inşa edilerek eklemleme yapılarak olmaktadır. Bu nedenlerden dolayı hayat boyu öğrenmeyi hayat felsefesi haline getirmelisiniz. Böylece kendinizi güncel tutabilirsiniz. Eğitimde kariyer odaklı olmalısınız. Bu bağlamda iki seçeneğiniz olacaktır. Üniversite okuyup akademik kariyer yapabilirsiniz. Dediğim gibi üniversiteden sonra yüksek lisans, doktora eğitimlerini tamamlayarak sektörden ve teknolojiden uzak kalmazsınız ve teknolojinin getirdiği yeniliklerle çok rahat bir şekilde buluşabilirsiniz. Diğer bir seçeneğiniz de üniversite okuyup üretim sektörüne dahil olarak bu sektördeki yenilikleri bilgilerinizi ekleyerek üst üste inşa ederek güncel kalabilirsiniz. Öbür türlüsü güncel olmadığınızda bu bilişim sektöründe, teknoloji sektöründe var olmanız imkansız gibi gözükmekte. Bu iki seçenekte hedef noktamız mesleki gelişim olmalıdır. Yani mesleğimizi sürekli güncel tutarak geliştirmeliyiz. Bu iki hedefe giderken çalışmaya çocukluk yaşlarda başlamalıyız. Çocuklarımıza algoritmayı öğretmeliyiz. Bu algoritma mantığı oturmalıdır. Programlama yapabilmek için bu algoritma mantığını içselleştirmemiz lazım. Bu içselleştirmede çocukluk yaşlarında olabilecek bir içselleştirmedir. Algoritmayı öğrettiğimiz çocuğumuzu hemen akabinde programlama temellerini öğretmeliyiz. Programlama mantığını kavramalı. Bu bir kavrama sürecidir. Bu kavrama süreci bir anda olabilecek bir şey değildir. Bu hıza yetişebilmemiz için çocukluktan bir şeyleri öğrenip kavrayıp üst üste koyarak inşa ederek gitmeliyiz. Çocuklarımıza IOT, yapay zeka, makine öğrenmesi, siber güvenlik, network gibi kavramları öğretmeliyiz. Bu kavramlardan haberdar olmalı. Bu kavramların ne demek olduğunu çocuklarımız anlamalı ki bu yeni gelişen mesleklerde tercih noktasında farkındalık yaratmalıyız. Bu şekilde temel atılmış olur. Temelsiz bilgi yıkılmaya mahkumdur. Dediğimiz gibi temelden başlamalıyız bu eğitim süreçlerinde. Nereden başlamalıyız? Bu soruyu kendimize sıkça soruyoruz. Bu noktada daha önce de söylediğim gibi naçizane size önerilerim olacaktır. Bakalım nelerden başlamalıyız? Programlamayı öğrenmeliyiz. Bunun için Python, Java, C, C++ gibi programlama dillerinden birini tercih edip bu tercih nedeni tamamen size bağlı.
Bu programlama dilini sonuna kadar en iyi şekilde öğrenip üretim yapabilecek seviyeye gelmeliyiz. Şu anda C, C++, Java ve Python arasında dünya genelinde kullanım sıralaması değişmekte. Benim size naçizane Python'dan başlamanızı öneririm. Diğer bir seçenek IoT tabanlı geliştirme kartları ile uygulama geliştirmeyi öğrenmeliyiz. Bu kartları öğrendiğiniz programlama diliyle de kontrol etmeyi öğrenmeliyiz. Yani IoT tabanlı çalışmak istiyorsak bir programlama dilini muhakkak bilmeliyiz. Onun dışında donanımı kontrol edebilmek için bir platformu öğrenmeliyiz. Bunlar ne olabilir? Arduino tabanlı platformlar olabilir. ESP32 tabanlı platformlar olabilir. Raspberry Pi tabanlı platformlar olabilir. Arm işlemciyle geliştirme kartları olabilir. FPGA tabanlı geliştirme platformu olabilir. Bunlardan birini araştırıp kendinize uygun öğrenebileceğiniz bir platformu seçip muhakkak bir programlama diliyle birlikte eşgüdümlü olarak öğrenmenizi tavsiye ederim. Diğer bir seçeneğimiz ise ağ yönetimini ve ağ yönetim programlarını öğrenmeliyiz. Nereden başlamalıyız diye soracak olursanız Cisco eğitimleriyle bu eğitimlerimize başlayabiliriz. Bu Cisco eğitimleriyle birlikte Cisco Packet Tracer, Wireshark, GNS3 gibi programları öğrenerek bilgimizi arttırmalıyız. İşin içerisine girdiğinizde birçok program ve teknikle karşılaşacaksınız. Ben fazla detayına girmiyorum bu noktada. Size bir start verebilmek için, bir başlangıç verebilmek için bir kulak dolgunluğu olmuş olsun. Diğer bir seçeneğimiz siber güvenlik eğitimini almalıyız. Neden siber güvenlik? Bahsettiğimiz gibi Endüstri 4.0'da internet tabanlı bir teknoloji hakim. Burada internet tabanlı teknolojide veri alışverişi, bu verilerin işlenmesi gibi yöntemler var. Burada güvenlik kavramı önemli bir kavram haline gelmektedir. Çünkü verilerimiz bizim için değerlidir ve bunları korumak isteriz. Bu nedenle bu bilgileri korumak için siber güvenlik eğitimini alıp bu yönde gelen talepler doğrultusunda sistemlerin güvenliğini sağlamak için talep eden kuruluşlardan, firmalardan, şahıslardan gelen talepleri karşılayıp kendimize bir yol çizebiliriz.
Diğer bir eğitim süreci de açık kaynak işletim sistemlerini kullanmayı ve yönetmeyi öğrenmeliyiz. Bir sonraki aşama da bunu öğrendikten sonra bu işletim sistemleri için öğrendiğimiz programlama diliyle uygulama geliştirmeyi öğrenmeliyiz. Bu açık kaynak işletim sistemleri Linux tabanlı işletim sistemleri. Birkaç örneğini vereyim size. Pardus bizim yerli işletim sistemimiz olarak kullanıyoruz. Diğer bir seçeneğimiz Ubuntu, Debian. Bu seçeneği arttırabiliriz. İnternette biraz araştırma yaptığınızda bu açık kaynak işletim sistemlerini bulabilirsiniz. Farklı platformlar için uygulama geliştirmeyi öğrenmeliyiz. Bu platformlar Windows, Linux, iOS, Android gibi platformları sayabiliriz. Etkileşimli web sayfaları oluşturmak için internet programcılığı dillerini öğrenmeliyiz. Web yazılım projelerinde C Sharp, Visual Basic.NET, PHP, Java, ASP.NET, XML gibi web yazılım dillerinden birini kullanabiliriz. Ülkemizde web sayfası geliştirmek için şu anda Python ve PHP programlama dilleri en çok kullanılan programlama dilleri. Farklı platformlar için web tabanlı uygulama geliştirmeyi de öğrenmeliyiz. Bu web tabanlı programlar geliştiriyoruz ama bunlar Windows, Linux, iOS ve Android sayabiliriz tekrardan. Mobil cihazlar için uygulama geliştirmeyi öğrenmeliyiz. Bu mobil cihazlar için uygulama geliştirme platformlardan ikisinden bahsedeyim size. Flutter Pro platformu, Kotlin. Kotlin'de Android cihazlar için uygulama geliştirebiliriz. Flutter ise cross çapraz bir platformdur. Burada Android için de, iOS için de diğer platformlar için, farklı platformlar için uygulama geliştirebiliriz. Bu öğrenim alanından birini seçerek uzmanlaşmalıyız. Buradaki püf noktamız bu. Bu uzmanlaşma sürecini akademik eğitim ile gerçekleştirebilirsiniz. Sektörde çalışarak iş başında öğrenebilirsiniz. Uzaktan eğitim faaliyetlerini ve kurslarını takip ederek öğrenebilirsiniz. Bu süreçlerin hepsi sizlere bir giriş kapısı açar. Bundan sonra çok çalışarak bilgilerinizi üst üste koyarak uzmanlığınızı ve geleceğinizi inşa edebilirsiniz. Hiçbir zaman yerinizde saymayın. Daha önce de söylediğim gibi hayat boyu öğrenmeyi felsefe haline getirin. Sağlık ve mutluluğunuz hiç eksik olmasın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum hepinize. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir noktada size bir faydam dokunduysa ne mutlu bana. Tekrardan sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.